Vatandaş gel. Alan pişman almayan pişman. Gel vatandaş gel. Of ya, bugün de hiç satış yapamadım da biri, gel biri gelsin de onu kazıklasam ya. Bugün eve yine aç gideceğim. Akşama kadar sinek avlıyorum ama bir müşteri gelmedi ya. Biri gelse de kazıklasam arkadaş.
Ya karnım çok acıktı ya. Cebimde sadece bir beş liram kaldı ya. Acaba nasıl karnımı doyurabilirim? Abi fikir buldum. Bu beş lirayla bir sürü sahte para alıp şuradaki bakkalı kazıklayacağım. Bir sürü sahte para aldım. Şimdi şu bakkalı gidip de biraz kazıklayayım.
Abi müşteri geliyor, şunu bir kazıklayayım da beş paralar yağdırsın oh be.
Selam bakkal amca.
Aleykümselam koçum.
Ee, ben biraz şundan biraz da şundan alabilir miyim?
Şu kadar yeter mi?
Olur. Biraz daha fazla.
Yok yok.
Ver.
Tamam. Bu sana yetmez şu kadar. Bu da
Biraz daha. Ya da ben vazgeçtim.
şu kadar yeter mi?
Bütün hepsini ver.
Al dayı al al al.
Tamam. İçine koy da şunları.
Bundan da alacağım mı dayı? Bak mükemmel yeni yeni.
Evet.
Uf,
Bakayım taze mi? Olur yeriz.
sen de bunların hepsini al dayı.
Tamam. İki, ikisini de alayım.
Sen yersin dayı. Şimdi ara seninkiler bir milyar beş yüz lira tuttu.
Bir milyar beş.
Ha.
O beş ne için? Nazar değmesin diye mi?
Ve evet nazar değmesin diye. Sen ver, sen direkt hepsini ver dayı.
Tamam.
beş lira nerede?
beş lirayı da şöyle vereyim.
beş lira mı ver bana? Sen niye beni kazıklıyorsun? beş lira mı ver?
beş lirayı da şöyle vereyim.
Direkt sen şöyle ver, ver, ver.
Al. Tamam.
O cebindekini de gördüm dayı. Ver, ver.
A abi ama alacağını aldın.
Verir misin dayı? Verir misin kardeş? Ben sana şu an pazarlık yapayım.
Al abi al ya.
Ben sana pazarlık yapayım kardeş. Yok. Sen şimdi işine dokunursun.
Başka bir şey kalmadı cebimde he.
Aç aç aç, tamam bir şey kalmadı.
Al bak.
Sen de pazarlık yapıyorsun kardeş.
Evet. Ne güzel pazarlık.
Yeah.
Topla şunları, topla topla topla.
Al dayı, al kardeş, al.
Abi bir tane de çikolata para.
Oh be, of, zengin oldum, zengin.
Şimdi abi ben gidiyorum. Haydi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz abim benim, abim. Oo.
Ya.
İyi kazıkladım var ya. Zengin oldum, zengin. Benden zengini, oh be. Artık banyomuz paralarla yapacağım. Dur bir bakayım bu geçersiz mi geçerli mi diye. Şöyle be.
Bip bip.
Dur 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 dur, dur. Bir daha yapayım.
Bip bip.
Dolandırıldık. Dur dur. İnşallah altınlar gerçektir.
Bip bip.
Dolandırıldık.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Kartları düzenliyorum.
Niye bu kadar dağıttın bu kartları?
Ya dağıtmıştım, toparlamadım.
Bu kadar kartın mı var senin?
Yeni mi öğreniyorum şeyde?
Yeni öğrenmiyorum da çekmecedeyken sanki daha az mıydı? Çekmecenin içi bomboş. Hepsini çıkarmışsın.
Evet.
Sen bu kadar kartı hangi ara topladın?
Anne ben bu kartları dur.
Evet.
A- hayır hayır hayır.
Allah.
altı dur beş dört. Ben bu kartları beş yıl boyunca biriktirdim.
Şu kartlara bak. beş yıl boyunca kart biriktirdin.
Evet.
beş yıl boyunca keşke başka bir şeyler biriktirseydin.
Ana sınıfından beri ben.
Ne yapacağım bu kartları?
Ha?
Şimdi buradakileri nasıl topladın? Bunları niye geri topladın ki sen şimdi?
Ne dedi?
Kartları. Niye göre topladın?
Dağıtmıştım geri topladım. Dağıtmıştım geri topladım.
Anneciğim akşama kadar dağıt toparla, dağıt toparla yapıyorsun bunları.
Hmm.
Yunus Emre gördün mü sen Metin Ali'nin kartlarını?
Abi bir gelsene. Abi.
Emre kartları gör. Aa şu ne? Şu kırmızılar ne Metin Ali?
Ne? Ne kırmızısı?
Şu ne? Ne diyor Emre şunları ne diyorlar?
Squid Game.
Hangileri?
Ha Squid Game var ya.
Hmm.
Şunlar var ya Emre.
Evet.
Bunlar ne Metin Ali?
Sticker. Sticker.
Sticker mı?
Sticker mı? Squid Game mi?
Sticker.
Kartlarımız e- tamamdı zaten, bir sticker'ımız eksikti.
Emre bu Metin bu sticker mı Squid Game mi?
Ee,
Ne ne?
Squid Game stickers'ı.
stickerlı sticker. Şu da futbollu. Pahalı.
Ha şunlar yapışkanlı. Tamam. Gel sana şu kızı yapıştıralım.
Anne hayır.
Niye?
Ben biriktiriyorum onları.
Yapıştır. Şunu yapıştıralım sana koluna.
Hiçbir dur.
Metin şunu yapıştıralım ya.
Ha şunu yapıştır şunu. Bundan varmış.
Bakayım bir ba- bakayım hangisi? Kız mı?
Aha.
Kız yapıştırayım mı sana?
Yapıştır. Nereye?
Koluna, koluna.
Nereme?
<laughs> İstersen yapıştır ama.
Tamam. İsterim.
Onlar dövme değil ha.
Yapıştır bakalım. Ne?
Direkt sticker.
Nasıl?
Yani şunun gibi. Bak.
Bakayım Emre göstersene bana. Göremiyorum şu anda.
Hayır şey yapışık görünüyor.
Ha yapıştırmışsın. Ama çıkardı mı sonra?
Çıkmaz.
Nasıl çıkmaz?
Sıkıntı çıkmıyor.
Anneciğim nasıl çıkmaz?
Çıkmıyor. Al bak şunları yarım saatte çıkarmaya çalışıyorum ben.
Koluna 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 şey yaparsın çıkarırsın.
Neden yapıştırdın ki?
Ama çıkmıyorsa yapıştırma o zaman.
Tamam. Sen yapıştır diyorsun anne ben bilmiyorum.
Şey, hayır sen nasıl olacak diye dedim ben.
Neden neden yapıştırdın ki buraya?
Böyle.
Hangisi?
Şunları.
Bilmiyorum çok gereksiz. Galatasaray bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray kartları toplamış Metin Ali arkadaşlar.
Evet. Biz Galatasaraylıyız diye bir şey diyecek yok.
Gördün. Hiç Fenerbahçeli bir kartı bile yok. Şöyle göstereceğim.
Ne?
Nerede Fenerbahçeli? Nerede hani?
Hani?
Evet.
Bir.
Hı.
Oyuncuları göster. O, orada da Galatasaraylı oyuncular var.
Oyuncu değil, kart kart. Metin Ali şey.
Böyle mi?
Evet, aynı o şekilde kart.
Yemin ki daha demin vardı.
Daha demin Galatasaray'ın serisini almış.
Aynen o karışık çıkıyor lan o.
Neye karışık çıkıyor?
Ha, atıyor ha. <laughs>
Ronaldo dur.
Metin.
Vallahi Messi vardı. Dur dur dur.
Messi.
Bu arada
Vallahi.
Fenerbahçeli Messi.
limon yuva. Fenerbahçeli limon burada. Şu anda yuva arıyor.
Bu Fenerbahçe'nin maskotu.
Metin Ali kapşonla, kapşonu yuva yapacak galiba. Ve limon.
Fenerbahçe maskotu.
Limon kartları gör. Isırır gagalar yanağını.
Yok ısırmazdı.
Hii.
Benim limonumdur.
Şişt, gelsene gel gel. Uy, nasıl cır cır cır.
Fenerbahçe maskotu. <laughs>
Metin Ali. Sarı kanarya burada.
Ha?
Sarı kanarya işte burada yuva arıyor. Limon. Limon. Limon gel gel gel, Metin Ali seni arıyor. Gel bir Fenerbahçeli olarak Metin Ali Galatasaray kartları topluyor.
Eymen, ne yapıyorsun sen? Gel.
Anne sen de eskiden Galatasaraylıydın.
Olabilir.
Bizim tüm aile Fenerli, sen Galatasaraylısın.
Olabilir. Hayır ben ben zaten takım
Ya.
Çok
tutmuyorum ki.
<laughs> Sana sarı kanaryanın son hali.
eskiden de
Al sana sarı kanarya. Kanarya.
eskiden de fanatiktim.
Kameralarımıza yakalandı.
Evet, sarı kanarya Metin Ali Galatasaray kartlarını toplarken yakalandı. Şok şok şok.
Ya aynen anne ya.
Niye şaka? Emre yalan mı söylüyoruz şimdi biz?
Hayır.
Al.
<laughs>
Ha?
İlla şey mi?
Nerede Fenerbahçe?
Leymon ye bakayım.
Ha, limon. Limon dağıt şu kartları.
Ye bakayım Galatasaray kartlarını.
Limon.
Bak.
Limon dağıt şu kartları hadi. Hadi hadi kızım hadi dağıt.
Bak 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 bak.
Çık çık çık. Oh.
<laughs> Agresifleşti.
Al anne anne bak anne bak anne bak.
Yiyecek. Aa, inan ki ısırıyor, gagalıyor.
Anne bak anne.
Kamera yiyor.
Fenerli buldum.
Bakayım. Bakayım bir. Bir köşesinde bir Allah aşkına bir göreceğim. O, o Fener amblemini bir göstersene bana.
Tipe bak.
Bir ver ver.
Hadi atıl. Galatasaray'ı ye.
Al al.
<laughs>
Evet arkadaşlar çok
Bir de
Şuraya
şükür bir köşe.
ya ben koymuştum sanki ama.
Galatasaray. Ye bakayım Galatasaray'ını.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır sen niye Fenerbahçe seri, Galatasaray serisini niye aldın ki?
Ya o şey karışık çıkıyor.
Karışık mı çıkıyor?
Karışık aldım.
Ha, ben de sen bilinçli bir şekilde aldın zannettim.
<laughs>
Limon. Kimi seçtin? Kimi seçtin?
Fener arıyor Fener.
Aa, onu istiyor. Onu.
<laughs>
Mete. Evet, onu istiyor bu. Şşt, limon.
Aa onu istiyor. Abi onları çıkarsana onları.
Gel ne?
Limonla onu oynasın Yunus Emre.
<laughs> Bence on karnı aç.
Evet artık okey dördüncümüz de tam olduğuna göre.
<laughs>
Limon gel. Gel gel gel.